Değerli arkadaşlar, bugünkü programımızda gelirin beyanı konusunu tartışacağız. Biliyorsunuz gelir vergisi mükellefleri Gelir Vergisi Kanunu'nun ikinci maddesinde yazılı ticari kazanç, zirai kazanç, serbest meslek kazancı ücret, menkul, gayrimenkul sermaye iradı ve diğer kazanç ve iratları elde ederler. Bunların birini, birkaçını veya hepsini elde ederler. Mükellefler bu gelirleri elde ederken bir kısmı kaynakta vergilendirilir ama genel olarak sistemde bu bütün kaynaklardan elde edilen gelirlerin bir beyannamede toplanması ve bu toplam gelir üzerinden vergi ödenmesidir. Gelir Vergisi Kanunu'nun seksen üçüncü maddesi der ki, kanunda hilafına hüküm yoksa, yani aksine hüküm yoksa gelir vergisi mükellefin veya vergi sorumlusunun beyanı üzerine tarholunur. Dolayısıyla mükellefler veya vergi sorumluları ki vergiyi kaynakta kesen kimseler beyanname ile bu gelirleri bildirmek mecburiyetinde ve vergi idaresi de bu bildirim üzerine vergi tarh etmesidir. Şimdi mükellefler üç tür beyanname verirler. Bunlardan bir tanesi yıllık beyannamedir. Bir tanesi muhtasar beyannamedir. Bir tanesi de özel veya münferit beyannamedir. Yıllık kazançların bildirilmesine yarayan beyannameyi biz yıllık beyanname diyoruz. Biliyorsunuz gelir vergisinde vergilendirme dönemi bir takvim yılıdır. Bu nedenle bir takvim yılı içinde elde edilen kazanç ve iratlar ertesi yılın eğer gerçek usulde vergilendiriliyorsa Mart ayının birinci gününden yirmi beşinci günü akşamına kadar, eğer basit usulde vergilendiriliyorsa ertesi takvim yılının bir Şubat'tan yirmi beş Şubat akşamına kadar yıllık beyanname ile vergi idaresine bildirilmek mecburiyeti vardır.
Bunun dışında mükellefler muhtasar beyanname verirler. Muhtasar beyanname, kaynakta kesilen vergilerin bildirilmesine yarayan bir beyanname türüdür. Biliyorsunuz kaynakta kesilen vergilerde vergilendirme dönemi bir ay. Bir ay içinde kaynakta kesilen vergiler, ertesi ayın yirmi üçüncü günü akşamına kadar muhtasar beyanname ile vergi idaresine bildirilir ve beyanname verilen ayın yirmi altıncı günü akşamına kadar da ödenir. Diğer bir beyanname türü münferit veya özel beyannamedir. Genelde pek rastlanmayan veya çok nadir olarak rastlanan bir beyanname türüdür. Dar mükelleflerin beyannamede göstermek mecburiyetinde olmadıkları ve kaynakta vergilendirilmeyen kazanç ve iratlarını bildirmelerine yarayan bir beyanname türüdür. Gelir Vergisi Kanunu'nun seksen beşinci maddesinde ticari kazanç elde edenler, zirai kazanç elde edenler ve serbest meslek kazancı elde eden mükelleflerin kar da elde etseler, zarar da elde etseler veya ne kar ne zarar elde etseler mutlaka ve mutlaka beyanname vermek mecburiyetinde oldukları açıklanmıştır. Yine bu seksen beşinci maddede bütün mükelleflerin değişik kaynaklardan elde ettikleri gelirleri toplayarak beyannamede göstermek mecburiyetinde oldukları açıklanmıştır. Tabi seksen üçüncü maddedeki aksine hüküm yoksa hükmünü dikkate almak gerekir. Gelir Vergisi Kanunu'nun seksen altıncı maddesinde ise toplama yapılmayan hallerden bahsedilir. Başka bir deyişle beyanname verilmeyecek olan hallerden bahsedilir. seksen altıncı madde der ki, biraz sonra sayacağımız hallerde mükellef bu gelirlerini hiçbir zaman beyannamede göstermeyecektir. Eğer kendisinin beyan edilmesi zorunlu olan gelirleri olsa bile biraz sonra sayacağımız gelirleri hiçbir zaman beyannameye dahil etmeyecektir. İşte bunlar kanunda aksine olan hükümler. Nelermiş? Gelin bunlara bir bakalım. Kanun diyor ki, Gerçek usulde vergilendirilmeyen zirai kazançlar için hiçbir zaman beyanname verilmez. Biliyorsunuz bir biçer döveri olmayan, işletme büyüklüğü ölçüsünün altında üretim yapan, on yaşına kadar ikiden fazla traktörü olmayan çiftçiler gerçek usulde vergilendirilmeyen çiftçilerdir. Bunların stopaj yoluyla ödedikleri vergiler nihai vergi olacaktır. Dolayısıyla bu kişiler yıllık beyanname vermeyeceklerdir. Yine bireysel emeklilik sisteminden belirli bir süre prim ödeyip katkı payı aldığımız zaman bunlar bir menkul sermaye iradıdır. Bu menkul sermaye iratları içinde hiçbir zaman beyanname verilmeyecektir. Üçüncü olarak kazanç ve iratların istisna hadleri altında kalan kısımları için beyanname verilmeyecektir. Biliyorsunuz iki bin altı yılında gayrimenkullerin mesken olarak kiraya verilmesinde iki bin altı yüz liralık bir istisna var. Yine değer artış kazançlarında yedi bin altı yüz liralık bir istisna var. Arzi kazançlarda on yedi bin dokuz yüz liralık bir istisna var. Eğer mükelleflerin kazançları bu hadlerin altında kalıyorsa hiçbir zaman beyanname vermeyeceklerdir. Dördüncü olarak bir işverenden ücret geliri elde edildiği zaman beyanname verilmeyecektir. Bir işverenden isterseniz beş bin lira ücret alın, yılda isterseniz yüz milyon lira ücret geliri elde edin veyahut da bir milyon lira ücret geliri elde edin, hiçbir zaman beyanname vermeyeceksiniz. Çünkü stopaj yoluyla vergilendirilen vergi tutarıyla beyanname verilmesi halinde hesaplanacak vergi tutarları aynı olacaktır. Ücretler stopaj yoluyla vergilendirildiği için ayrıca beyanname vermeye gerek yoktur. Ama birden fazla işverenden ücret geliri elde edildiği zaman en yüksek ücret gelirini dikkate almıyoruz. Ondan sonraki birinci, ikinci, üçüncü işverenden veya beşinci, altıncı işverenden alınan ücret gelirlerini topluyoruz. Bu brüt ücret gelirlerinin toplamı gelir vergisi tarifesinin ikinci gelir dilimindeki tutarı aşmıyorsa, ki iki bin dokuz ve iki bin on yılında bu rakam yirmi iki bin liradır. yirmi iki bin lirayı aşmıyorsa mükellefin beyanname verme mecburiyeti yoktur. Ama en yüksek ücret hariç diğer işverenlerden alınan ücretler yirmi iki bin lirayı aşıyorsa bu takdirde mükellefin bütün ücret gelirlerini beyannamede göstermek mecburiyeti vardır. Yine bu ücretlerin dışındaki ücret gelirleri, vergisi kaynakta kesilmiş olan menkul sermaye iratları ve vergisi kaynakta kesilmiş olan gayrimenkul sermaye iratları tutarı yine Gelir Vergisi Kanunu'nun yüz üçüncü maddesinin ikinci gelir dilimindeki tutarı yani yirmi iki bin lirayı aşmıyorsa beyanname verme mecburiyetleri yoktur. Eğer bu tutarı aşıyorsa tabii ki bütün gelirler beyannamede gösterilecektir. Yine istisna uygulanmayan ve vergisi kaynakta kesilmeyen gelir elde ediyorsa mükellef, örneğin alacak faizi gibi, offshore faizi gibi, bu gibi hallerde elde edilen gelirler bin yetmiş liranın altındaysa beyanname verme mecburiyeti yoktur. bin yetmiş lirayı aşıyorsa bu gelirler beyannamede gösterilecektir. Ayrıca Gelir Vergisi Kanunu'nun geçinci altmış yedinci maddesi gereğince de mevduat faizleri, hazine bonosu tahvil faizleri, repo faizleri ve faizsiz kredi verenlere ödenen kar payları da hiçbir zaman beyannamede gösterilmeyecektir. Buradan elde edilen gelirler, bu kaynaklardan elde edilen gelirler, başka gelirler için beyanname verilse dahi hiçbir zaman beyannameye dahil edilmeyecektir. İşte bu saymış olduğum gelirler seksen üçüncü maddede yazılı olan kanundaki aksine olan hükümlerdir. Bunun dışında bir gelir elde ettiği zaman mükellefimiz veya birkaç gelir elde ettiği zaman mükellefimiz bu gelirlerini toplayacak ve ertesi yılın Şubat ayında veya Mart ayında, basit usulde Şubat, gerçek usulde Mart ayında vereceği beyannamede bunları beyan edecektir. Tabii <clears throat> mükellefimiz değişik kaynaklardan gelir elde ederken her bir gelir türüne ilişkin indirilecek giderlerini yıl içinde düşecektir. Ama gelir vergisi beyannamesini verirken ayrıca gelirden bazı indirimler yapacaktır. Neleri indirebilir? Mükellefimiz ilk önce zararları indirebilir. Bildiğiniz gibi son beş yılın, geçmiş son beş yılın zararlarını ticari karlardan indirmek mümkündür.
Aynı zamanda cari yıl zararlarını indirmek mümkündür gelirden. Nedir cari yıl zararları? Eğer ben iki bin on yılında ticari faaliyetten kar elde etmiş, serbest meslek kazancından kar elde etmiş ama zirai faaliyetten zarar elde etmişsem, zirai faaliyetten elde ettiğim zararı ticari ve serbest meslek faaliyetinden elde ettiğim kardan mahsup edebileceğim. Yine yabancı ülkelerde elde edilen zararları Türkiye'deki hesaplarıma intikal ettirmek koşuluyla tabii ki Türkiye'deki kazancımdan mahsup edebileceğim. Bu zararların dışında kişinin kendine, eşine ve çocuklarına ait yaptırmış olduğu sağlık, analık, hastalık, işsizlik, hayat gibi sigorta primlerini de beyan edeceğim gelirden mahsup edebilme imkanım var. Tabii bu sigorta şirketinin Türkiye'de yerleşik bir sigorta şirketi olması, primlerin ödenmiş olması, daha önce başka gelirler nedeniyle böyle bir indirimin yapılmamış olması şartıyla şahıs sigorta primlerini beyan edilen gelirden düşebiliyorum. Ayrıca bağış ve yardımları gelirden mahsup edebiliyorum. Genel bütçeli idarelere, katma bütçeli idarelere, il özel idarelerine, belediyelere, köylere veya bakanlar kurulunca vergi muafiyeti tanınan vakıflara makbuz karşılığında yapılan bağış ve yardımları matrahtan indirim konusu yapabiliyorum. Tabii bu indirimi yaparken beyan edilen yıllık gelirin yüzde beşini dikkate alıyorum. Yapmış olduğum bağış ve yardımlar beyan edilen gelirin yüzde beşini aşamayacaktır. Örneğin iki yüz bin liralık gelir beyan ediyorsam, on beş bin lirada bağışta bulunmuşsam, bu bağışın on bin lirası kanunen kabul edilen bir giderdir. Geriye kalan beş bin lirası kanunen kabul edilmeyen bir gider olarak hesaplarda gözükecektir. Yine kamu kurum ve kuruluşlarına verilmek üzere kültürel değerleri korumak amacıyla yapılan bağış ve yardımların tamamını bu kez gider olarak düşebiliyorum. Matrahtan indirim konusu yapabiliyorum. Nelerdir bu kültürel değerler? Örneğin müzeler, tiyatrolar, opera binalarının yapımı, bakımı, onarımı, höyüklerin açılması, el basma kitapların korunması, bunların değerlendirilmesi, saklanması, Türkiye'nin tanıtımı için yapılan televizyon filmleri, video kasetleri, C D'ler veya hazırlanan kitaplar, broşürler için yapılan tüm harcamaların tamamını indirim konusu yapabiliyorum. Yine eğitim, sağlık ve spor amacıyla yapmış olduğum bağış ve yardımların, üniversitelere yapmış olduğum bağış ve yardımların tamamını matrahtan indirim konusu yapabiliyorum. Ayrıca eğer işletmemde araştırma ve geliştirme faaliyetinde bulunuyorsam, yapmış olduğum araştırma ve geliştirme faaliyetleri için yapılan harcamaların tamamını gelirden indirim konusu yapabiliyorum. Sponsorluk harcamalarını da indirim konusu yapabiliyorum. Eğer amatör spor kulüplerine sponsorluk faaliyetinde bulunuyorsam, yaptığım harcamaların tamamını, profesyonel spor kulüplerine yapmış olduğum sponsorluk harcamalarının yüzde ellisini gelirden indirim konusu yapabiliyorum. Bunları da indirdikten sonra bulduğum değer vergiye tabi kazançtır. Başka bir deyişle gelir vergisi matrahıdır. Gelir vergisi matrahına Gelir Vergisi Kanunu'nun yüz üçüncü maddesinde yer alan tarifeye göre hesaplanan vergiyi buluyorum. Hesaplanan gelir vergisinden kaynakta kesilen vergileri düşüyorum. Yabancı ülkelerde ödenen vergileri düşüyorum. Geçici vergiyi düşüyorum. Ve ödenmesi gereken veya indirimler büyük olduğu takdirde mükellefe iadesi gereken gelir vergisini buluyorum. Beyannameyi hazırlıyorum, imzalıyorum ve kanunda öngörülen süreler içinde ikametgahımın bulunduğu yerdeki vergi dairesine veriyorum veya Maliye Bakanlığı'ndan özel izin almak koşuluyla iş yerimin bulunduğu yerdeki vergi dairesine beyannamemi veriyorum ve eğer gerçek usulde vergilendiriliyorsam birinci taksidimi Mart ayı içinde, ikinci taksidimi Haziran ayı içinde, eğer basit usulde vergilendiriliyorsam birinci taksidimi Şubat ayı içinde, ikinci taksidimi de Haziran ayı içinde ödeyerek gelir vergisi yükümlülüğünden kurtuluyorum. İşte değerli arkadaşlar, gelir vergisi mükellefleri kanunda öngörülen bu kazançları kanunda öngörülen bu koşullar altında beyan ederek vergilerini ödemektedirler.
Sevgili arkadaşlar, bir programın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki programlarda yine birlikte olabilmek ümidiyle hepinize hayatınızda üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın.